Ben Nurcan, e, tanımayanlar için e, herkese merhabalar. Bugün size neden Martin Eden okumalıyız, niye mutlaka e, herkesin okuması gerekenler listesinde olmalı, bundan bahsedeceğim. E, kitap bir denizci olan e, Martin Eden'ın, zaten birazcık Jack London'ın e, edebiyatına, kitaplarına aşinaysanız e, karakterlerinin az çok buna yakın olduğunu da görürsünüz. Kaba işlerle uğraşan Martin Eden bir gün e, burjuva sınıfından olan bir aileyle yolları kesişir ve bu ailenin e, kızlarına aşık olur. Her şey bundan sonra başlar. Çünkü aşık olduğu, her şeyin üzerinde gördüğü, her şeyiyle mükemmelleştirdiği Ruth'a hayran olur ve ona layık bir adam olabilmek için elinden geleni yapar. Ve bunun için de yazar olmak ister. Yazarlık da zaman onun için bir tutkuya dönüşür. Ancak maalesef Martin Eden çok yalnız bir karakterdir. Özellikle beni vuran tarafı burasıdır. Çünkü ne içinde bulunduğu alt sınıfa aittir ne de burjuva sınıfına aittir. Hatta bir süre sonra burjuva sınıfını da aşıp hayatta tamamen kendini yalnız hissedecektir. Bu yazarlık serüveninde hayallerine giden yolda Martin Eden'ın karşılaştığı zorlukları görüyoruz. Bu sadece maddi değil, manevi olarak da. Çünkü ailesi, akrabaları, işte ev sahibi vesaire, yani çevresindeki her şey ondan para beklerken, bir işte çalışmasını, beden gücünü kullanmasını beklerken Martin Eden müthiş bir sefillikle karşı karşıyadır. Ama eserler yazmakta, bunları dergilere, gazetelere göndermekte, bunlardan karşılık beklemekte, sürekli hayal kırıklığına uğrayan karakterimize bir de çevresel baskılar yüklenmektedir. Aynı zamanda aşık olduğu kadının da işte ondan babasının bulduğu bir işe girmesini, işte toplumun kabul edeceği bir işe girmesini istemesi vardır. Bir de onun baskısı vardır. Ama Martin Eden o tarz işlerde mutlu olabileceğini düşünmez. O yazarlık mesleğiyle hem zengin hem de mutlu olabileceğini düşünür. Süreç böyle ilerliyor. Peki bu kitabı mükemmel, yani tabii ki mükemmel değil de en azından on üzerinden sekizlik, sekiz buçukluk yapacak o kadar iyi olan şey ne? Ee, sizi fikirsel olarak etkiler, değiştirir. Yani bu kitabı okuduğunuz zamanla, kitap, yani okumadan önceki halinizle okuduktan sonraki halinizde en az bir iki gömlek fark vardır. Bu fark neden kaynaklanır? Meslek dallarına bakış açınız gelişebilir. Örnek veriyorum. Bugün ülkemizde bir kalıpçı, yani şantiyede tozun toprağın içinde çalışıyorlar. Ama bir devlet memurunun üç dört katı para alıyorlar. Bir öğretmenin, ama insanlar herkes tarafından kabul edilen meslek e, olarak da öğretmen olmalarını ister. Ya da e, aileler işte resim yapın ama kolunuzda bir bileziğiniz olsun. Futbol oynayın ama bir müzik aleti çal ama, yani bunun bir tutkuya dönebileceğini, yazarlık için de belki hala bu geçerli, e, kabul etmek istemezler. E, kendilerini garantiye almak isterler. Galiba bu insanların çok fazla yoksullukla e, karşılaşmalarının bir sonucu da olabilir. Bence bu kitabı okuduktan sonra siz de böyle düşünüyorsanız e, bu tarz olaylara bakış açınız değişebilir. İkincisi, maalesef e, toplumda işte kılık kıyafeti, marka kıyafetleri daha doğrusu, e, parası var, e, güzel arabaya biniyor, güzel konuşuyor, güzel bir Türkçeyle konuşuyor diye bazı insanları e, gözümüzde çok büyütebiliyoruz, çok bilgili sayabiliyoruz, işte çok efendi sayabiliyoruz vesaire vesaire. Bu kitapla birlikte aslında her şeyin öyle olmadığını, yani insanlar işte konuşmalarında birilerinden alıntı yapabilirler, e, yazar ismi verebilirler, bir iki bilindik popüler ressamdan bahsedebilirler ama tanıştıktan sonra bir bakarsınız ki bomboş. Yani hiçbir bilgi birikimi, e, entelektüelliği yok. E, bu şeye benziyor. E, bir tabloya, işte amatör bir tabloya uzaktan baktığınızda çok güzel durur ama e, yaklaştıkça tablodaki kusurları görmeye başlarsınız. Birçok kişi de böyle. Yani iş ortamlarında da e, buna rastlayabilirsiniz. Bazı insanlar çok e, az çalışıp aslında çok çalışıyormuş gibi kendilerini pazarlayabilirler. Çok çalışan insanlar ise e, kendilerini ve çalışmalarını gösteremezler gibi gibi, yani çok fazla örneği var. Kitaptan birkaç alıntıyla da bu durumu açıklamak istiyorum. Jack London'ın Spencer'a ve Darwin'e hayranlığı çok yüksek. Adem'den önce de onlara adamıştı. Burada da ilk Prensipler kitabından Spencer'ın çok fazla bahsediyor. Senin fikirlerin tıpkı giysilerin gibi başkaları tarafından üretilmiş. Eylemlerini toplumsal onay biçimlendirmiştir. Çok e, sarsıcı bir söz aslında. Yani sana diyor ki düşün. Bugün kendi fikirlerin olduğunu iddia ettiğin şeyler gerçekten de senin fikrin mi? İçinde büyüdüğün ailenin, içinde büyüdüğün çevrenin, ideolojinin mi sahiplendin? Hiç sorgulamadın mı? Ya da sosyal medyada mı alıntıladın? Kopyala yapıştır mı yaptın? E, kendi kendi ideolojin olduğunu düşündüğün e, çevrelerde takip ettiğin insanların fikirleri mi? Kendi kişi, e, kişiliğinden, vicdanından e, ya da o güne kadarki e, bilgi birikiminden geçirdin mi? E, ben bu kitaptan sonra uzunca düşünmüştüm. Gerçekten de e, düşündüğüm şeyler, inandığım fikirler, değerler benim inancım, benim değerlerim, benim fikirlerim mi?
Sorgulamamız gerekiyor. Kulaktan duyma, e, dini yaşayan insanlar çok fazla. Ve Martin Eden kitabı e, gerçekten bilinçli bir şekilde okursanız size çok fazla e, pencere açmakta. Sorgulamayı bilene ve sorgulamaktan korkmayana. Çünkü konfor alanının dışına çıkarsan huzursuz olursun. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. E, Martin Eden bir yerde şöyle söylüyor. Diyor ki, benim doğamın emredici gücü gerçekliktir ama burjuva ruhu bundan nefret eder. Burjuvazi korkaktır, hayattan korkar. Senin de tüm çaban benim hayattan korkmamı sağlamak içindi. Beni şekillendirebilirdin. Hayatına gerçek dışı, sahte ve bayağı değerlerle dolu küçücük bir kuş yuvasına tıkıştırabilirdin diyor. Ee, biz burada Martin'in aslında e, aşık olduğu Ruth'la yüzleşmesini görüyoruz. Ruth gerçekten aşık mıydı? E, ya da e, yontmak istediği, ona hayranlık derecesinde, tapma derecesinde aşık olan Martin'i mi sevdi? Onu eğitmeyi, ona şekil vermeyi mi sevdi? Bu e, okura kalmış bir durum. Çünkü biz Ruth'un değil Martin'in duygularını okuyoruz. Burada ne bileyim Nietzsche'den de alıntılar var. Çok güzel bir kitap. Duygularımı anlatabildim mi bilmiyorum. Yani çok seviyorum e, Martin Eden'ı ve herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Eğer okuduysanız düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Çünkü e, galiba bu tarz kitapları herkesin okumasını düşündüğüm için ne kadar çok okuyan insan e, görürsem, Martin'in o yalnızlığını paylaşan, yalnızlığının içine giren insan görürsem o kadar çok mutlu oluyorum. E, okumadıysanız da eğer kitabı sonuna, sonuna kadar götürürseniz, yani bitirirseniz seveceğinizden eminim. Şans verin derim. Görüşmek üzere.